Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Namaz her gün 5 defa kılınır ve bu Allah'ın emridir. Bu şekilde bunu kabul etmediğini söyleyen Müslüman değildir. Yani namazı inkar eden Müslüman değildir. Ama böyle Allah'ın emridir diye kabul ettiği halde tembelliğinden veya başka bir yanlış telakkisinden dolayı namaz kılamayan ve bundan dolayı içinde burukluk hisseden kafir değildir. O her namazıyla bir günaha giren günahkar bir Müslümandır. Böyle iman ediyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.